Bir alkış da gelsin. Survivor'a dün tarihi bir rekora hep birlikte imza attık. Tam üç milyon izleyiciyi aynı anda Acun Ilıcalı'nın Instagram'ındaki canlı yayına sokmayı başardık. Bizi izleyen bütün herkese, Türkiye'ye buradan kocaman teşekkürler. üç milyon bize az gelir. Biz onu dört de yaparız, beş de yaparız. Maalesef e, dün Semih açıkladı. Altyapı sıkıntısı üç milyonda olay tıkandı. Ama bu bizim için bir başlangıçtır diyoruz ve üç milyonun yakalandığı an bakın Acun Ilıcalı'nın Instagram'ında neler yaşandı hep birlikte izliyoruz.
Şu anda evet, yavaş yüklenelim, yavaş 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 yavaş.
Geldik geldik. Geldik.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, bir milyon.
Geldik. Buradayız.
Bir üç, evet.
Yavaş yavaş. Bir üç.
Evet.
Bir beş.
Bir beş,
Evet be.
Bir yedi. Bir sekiz.
Evet be.
Geliyor.
Oo.
İki bir.
Yes. Yes. Yes.
iki nokta bir devam et, devam.
O kitaba gireceğiz.
Durmak yok.
O
Hadi evet evet.
Durmak yok.
üç, iki, iki, üç,
iki iki. Üç, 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 üç. O kitaba gireceğiz. iki bin yirmi kitabı.
iki nokta iki, iki nokta üç.
Hadi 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 iki üç.
Cemalcan bir şey yap, bir şey yap çabuk.
Ne yapabilirim? Şey, e, e, Damla yardım etmen lazım.
Konuş evet. Hayır.
Acil çünkü şey e, U S B'mi hazırladım. Parti yapmak istiyoruz ve Acun abi ilk defa Safari ve ayrıca şey o e, Guinness Rekorlar kitabına biz yazılabiliriz çünkü e, iki altı.
İki beş, iki altı,
Ya.
Bizim, bizim o rapçiden, bizim o rapçiden ne eksiğimiz var? Yok. Biz Survivor'ız.
iki yedi, sekiz.
Ya siz, ya arkadaşlar siz hayatınızda böyle bir ekip gördünüz mü?
Üç oluyor.
Bak.
Üç oluyor.
Evet arkadaşlar iki nokta
Bak.
Ellerim titriyor.
sekiz.
Ekibe bak ekibe.
Berkan ver enerji ver.
Geldi iki dakika var.
Ay. Hey! Çık çık çık. O Acun abi. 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 Acun abi.
Acun abi, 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 Acun abi.
Evet, tekrar. <laughs>
La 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 lay, la la lay, verme verme.
Evet, tebrik ediyoruz efendim.
La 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 lay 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 lay.
Mur- <laughs> Murat abi neler diyeceksin?
Ne oldu?
Su yuttum abi.
Ya inanılmaz kardeşim. Dün gece bütün Türkiye Acun Ilıcalı ile beraber oldu. Survivor'la beraber oldu. Herkes bir bütün oldu. Survivor'ın ne kadar sevildiği, Acun Ilıcalı'nın ne kadar sevildiği bir kez daha ortaya çıktı kardeşim. Bunun aksini iddia eden olabilir mi? Olamaz. Survivor da seviliyor, Acun Ilıcalı da seviliyor. Biz de seviliyoruz. Bütün Survivor ailesi de seviliyor. Herkes bunu bir kenara yazsın. Bu kadar basit.
Bunu şöyle kabul edebilir miyiz Murat abi? Survivor özellikle bu sezon tüm Türkiye'nin buluşma noktası oldu.
İlaç oldu, ilaç.
Herkesin bu sıkıntılı dönemde bir şekilde deşarj olması, evinde geçen videolar yayınladık.
Tabii. Evet.
Yarışan yarışmacıları ekranda destekleyenler, televizyonu öpenler, bağıran çağıranlar. Yani acayip bir sene geçiyor.
Abi ilaç oldu. Survivor bu sene korona olayından sonra bu düşmanla, bu korona ile biz mücadele ederken Survivor'da bize ilaç oldu, doping oldu. Biz o mücadeleyi verirken Survivor'da bize ilaç oldu ve psikolojimizi düzeltti. Survivor olmasa belki psikolojimiz daha da beter bozulacaktı. İnsanlar oyalanıyor şu anda. Survivor'la oyalanıyorlar.
Peki Semacığım sen ne söyleyeceksin?
Ben katılıyorum hepsine e, ve şöyle bir şey, şimdi spor yapmak stresi atmaktır aslında. Maç izlemek, özellikle erkekler maçı neden çok severler? E, o mücadelenin içinde görürler kendilerini. Şu anda Survivor o durumda insanlara çok iyi geliyor, rehabilitasyon gibi geliyor. E, ayrıca bu üç milyonluk rekoru da şöyle değerlendirmek lazım. Bir gün bu rekor kırılacaksa dört dört buçuk dakika içinde olması lazım. Yani on dakikada üç milyon olduk falan, bu rekor sayılmaz. Bizim süremizde üç milyon oluyorlarsa rekor denilebilir. Hı. Çok kısa bir sürede çünkü üç milyona gidildi. Dolayısıyla çok zannetmiyorum. Ha, ikinci denemede altı milyon, yedi milyon kesin oluruz. dört dakikada böyle bir durum olur, olmuşsa eğer ikinci denemede çok büyük rakamlara ulaşılır. Ama olur da Amerika'dan, Avrupa'dan biz bu rekoru kırdık, yarım saat yayın yaptık derlerse biz bunları yemeyiz. Kimse kusura bakmasın.
Evet Semih.
Şahane keyifliyim. üç milyon daha da fazla olacağına inanıyorum ben.
İlk fotoğrafı hemen çektin sen. Dün gece fotoğrafı çektin.
Evet.
Beğenileri topladı hemen. Like'ları aldın. <laughs> Evet. Oradan toparladın.
Tamam da ben de kaç gündür bu işe odaklıyım. Ben de varım bu işin içinde.
Evet, tebrik ediyorum. Evet, evet.
Şimdi çok mutluyum, onu söylüyorum. Ben daha da fazla olabileceğine inanıyorum. dörtlere beşlere çıkabileceğine inanıyorum. Ama bu bir ilk denemeydi. İlk denemede çok güzel bir başarı yakaladık.
Yakaladık.
Yakaladık. O yüzden Semacığım, Türkiye'de bu rekoru kırabilecek e, bu Instagram'da böyle bir güç yok.
yok yani. bir milyonu da e, yapamazlar. Çok zor.
Hı hı.
Ama ben bunun beş milyonlara çıkacağını düşünüyorum. Belki zamanla da bunun üzerine çalışıldıkça on milyonlara bile çıkabilir.
Hayır, şimdi şöyle...
Evet.
Gelenekselleştirebiliriz biz bunu. <laughs>
Şimdi şöyle bir durum oldu. Buyur Murat abi.
Bir şey söyleyeceğim, bu da çok önemlidir. Mesela diyelim ki Türkiye'yi, ülkemizi bir şeyde temsil etmek çok önemlidir. Bizim gururumuzdur. Mesela örnek Cüneyt Çakır, hakemimiz, Şampiyonlar Ligi finalini yönetmiştir. Herkes demiştir ki bir Türk Şampiyonlar Ligi finalini yönetiyor. Arda Turan Barcelona forması giymiştir. Hepimiz gururlanmışızdır. Arda Turan Barcelona forması giydi ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ediyor demişizdir. Bunların hepsi gerçekleşmiştir. Ama televizyon dünyasında da bir Türk hepimizin gururu olmuştur. Bütün dünya Acun Ilıcalı'dan, Survivor'dan bahsetmiştir. Bu yüzden de Cüneyt Çakır, Arda Turan, Acun Ilıcalı, daha sayacağımız bizi, ülkemizi temsil eden insanlar vardır. Bunların hepsini omzumuzda taşımamız gerekir.
Murat abicim öyle bir güzel noktaya temas ettin ki hemen yurt dışındaki sitelerde, haber sitelerinde ne haberler yapılmış hemen bir ekrana verelim. İlk haberimiz gelsin. Evet, ee, Somak News. Acun Ilıcalı Instagram canlı yayınında dünya rekorunu iki dakika içerisinde kırdı. Ünlü televizyon yarışması olan Survivor ile adını sık sık duyduğumuz Acun Ilıcalı yirmi üç Mayıs saat yirmi üç otuzda Survivor yarışmacıları ile birlikte kendi Instagram hesabından açtığı canlı yayına üç milyon izleyicinin katılması ile dünya rekorunu kırdı. Bu ilk haberimizdi. İkinci haberimize geçebiliriz. The Career Daily'den geldi ikinci haberimizde. iki bin yirmide rekor sayı ile en çok izlenen Instagram canlı yayını üç milyon izleyici ile Acun Ilıcalı'ya ait. Bir diğer haberimize geçelim. Regard News bu da. Acun Ilıcalı ve Survivor yarışmacıları dünya rekoru kırdı. Acun Ilıcalı'nın Instagram canlı yayını üç milyon izleyici ile dünya rekoru kırdı. Çok kısa sürede bu kadar izleyiciyi toplayan Acun Ilıcalı bir önceki dünya rekorunu elinde tutan Amerikalı rapçi six nine'ı geçti. six nine iki milyon izleyiciye ulaşmıştı. Hit News'a geçelim. Hit News'a geçelim. İki hafta önce Amerikalı rapçi six nine, bu arada iki hafta önce de Amerikalı rapçi six nine iki milyon kişiyle bu denemeyi yapıyor. Hmm. Rekoru alıyor ama <laughs> fazla elinde tutamıyor maalesef. İki hafta önce Amerikalı rapçi six nine Instagram canlı yayınında hapishane hayatını anlatmıştı ve iki milyon izleyici izlemişti. Dünya rekoruydu. Fakat six nine bu rekoru uzun süre elinde tutamadı. Acun Ilıcalı dün akşam üç milyon izlenme ile dünya rekorunu ele geçirdi. Yeni Instagram canlı yayını dünya rekoru bir milyon daha fazla izleyici ile Acun Ilıcalı'nın ve Ee, son olarak da Read A Z'ye gidelim. Azerbaycan'a gidelim. Ee, kardeş ülkemiz de bize bir haber yapmış. Survivor isimli televizyon programında yarışmacılar fanlarının sorularını canlı yayında cevaplamıştı ve bir milyon izleyiciye ulaşmıştı. Bu izlenme Türkiye'de rekor olmuştu ama dün akşam neredeyse dört milyona yakın yazmışlar. dört milyon yakın izlenmeyle Acun Ilıcalı Instagram canlı yayın dünya rekorunu kırdı diye dünyada bu şekilde manşet oldu. Ee, gerçekten bir gurur kaynağı oldu hepimiz için. Bu güzel sene, bu güzel sene böylece taçlanmış oldu gibi geldi bana. Ne diyorsun Sema?
Yani bu bir anı olarak kalacak. Belki de geleneksel hale gelecek. Çünkü bunun dahası, dahasının olduğunu hepimiz biliyoruz. Belki dünyada bu haberlerden sonra kırmak için teşebbüsler olacak.
Hı hı.
O da mümkündür. Ee, ama ben şöyle diyorum, ne zaman teşebbüs edersek bu memleket bu teşebbüse eşlik edecek ve her seferinde rekor Survivor ekibinde kalacak.
Evet Semih.
on milyon kesinlikle var. Görüyorum onu Sayın Furkan Dede. on milyon anlık izleyici. Birkaç fikrim var bununla ilgili. Acun abiye anlatacağım bu fikirlerimi.
Ha.
Ee, burada şimdi canlı yayında niye söyleyeyim?
Tabii.
Söylemeyeyim. Birkaç...
Bizde de paylaşmıyorsun fikirlerini sen.
E ben paylaşıyorum sana. Bugün söyledim zaten.
Ha.
Niye paylaşmayayım?
Ne, ne söyledim ben hatırlamıyorum ki ne söyledim.
E hatırla dinlememişsin, hatırlamıyorsun.
Ya çok olay içerisinde böyle arada kısık sesle söylediysen duyamamış olabilir.
Hayır canım. Birkaç fikrim var. Biliyorsun benim dijitali nasıl bildiğimi. Birkaç fikrim var. O fikirlerin de çok işe yarayacağını düşünüyorum. Yani on milyon. Hedef on milyon.
Evet Semih hedef on milyon diyor. Ee, ve Murat abicim bir şey söyleyecek misiniz? Fotoğraflarımız var, bir de onlara geçmek istiyorum.
Kimin fotoğrafı?
Dün biz e, canlı yayında da buradan izleyenlerimize Instagram'a girelim, dünya rekorunu kıralım, Instagram'a girelim, dünya rekorunu kıralım dedik ve izleyicilerimiz bize bazı fotoğraflar atmışlar.
Hmm.
Ben bunları buradan paylaşmak istiyorum.
Hmm.
İşte e, Türkiye'den manzaralar.
O an mı yani? Ha, anladım. Yayın sırası.
İlk başta baştan ilk fotoğraftan ilk fotoğrafa dönelim mi?
Yayın sırası değil mi bu?
Evet, yayın sırasında tam ekran verebilir miyiz?
Baksana insanlar havaya girmişler.
Evet, tam ekran ve işte bir ailemiz burada, herkes elinde telefonuyla o anda canlı yayına giriyor ve bu rekoru e, kırmak için genç, çoluk, çocuk, yaşlı demeden efendim Murat dur, duruyor, duruyor.
Evet. Şu fotoğraf, bir fotoğraf dursun bak. Bu fotoğraf neyi gösteriyor biliyor musun?
Evet.
Bak şimdi. Mesela Türkiye'de televizyon programları çok.
Evet.
Şimdi tabii ki hanımların ilgi gösterdiği programlar var. Erkeklerin ilgi gösterdiği programlar var. Çocukların ilgi gösterdiği programlar var. Ama şu fotoğraf ne gösteriyor biliyor musun? Survivor her kitleye hitap ediyor.
Evet.
Bak bu fotoğraf bunun en güzel belgesidir. Çocuğa da hitap ediyor. yetmiş yaşındaki amcaya, yetmiş yaşındaki teyzeye de hitap ediyor. Siz, sizin gibi orta yaşlara hitap ediyor. Herkese hitap ediyor. Bu fotoğraf işte bunun en güzel kanıtıdır. Her kitleye hitap eden bir program. Yani herkes izliyor.
Bir sonraki fotoğrafımıza geçelim. Bir sonraki fotoğrafımıza geçelim.
Evet, tam ekran verelim. İşte Murat abicim, senin söylediğine bir cevap daha geldi şu anda.
Evet.
Bakar mısınız?
Tabii.
Bayram günü aile hep birlikte e, telefonlarını açmışlar. Bütün Türkiye dün bu Instagram rekoruna kilitlendi. Benim ne hoşuma gidiyor abi biliyor musun? Bizim birlik beraberliğimizi gösterme durumumuz var ya, bu çok hoşuma gidiyor.
Evet. Evet.
Yani bu hiçbir ülkede bizim yaşayamayacağımız bir durum ya. Yani şu anda Survivor doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine herkese Türkiye'nin de sınırlarını aştı. Gurbetçi vatandaşlarımız, çünkü sonuçta bu sıkıntılı durum dünyada da yaşandı. Herkes birlik oldu.